İstanbul Kağıthane'de oturan kırk yedi yaşındaki Azime Ocak göz ağrısı şikayetiyle doktora gitti. Ocağa tümör teşhisi konuldu. Göz kaybı yaşamak üzere olan Azime Ocak
Hastalıklarım vardı.
Görme bozukluğu yapıyor muydu?
iki kere ameliyat geçirdi.
Görme, evet. Gözlerime baskı yapıyordu, görme bozuldu. İki kere ameliyat oldum işte. Ameliyat oldum.
Ameliyatlardan bir süre sonra tekrar ağrıları başladı. Tümör büyüme yaptığı için tedavisi olumlu sonuç vermiyordu. Çareyi bitkisel ürünlerde aradı ve Doktor Ömer Coşkun'un göz ve beyin destek setini iki ay kullandı.
Bitkisel ürünleri ne kadar kullandınız?
İki ay kullandım. İki ay kullandım.
Ne kullandınız iki ay?
Beyin desteği, bir de beyin, ay, göz desteği kullandım.
Baş ağrılarından ve gözündeki tümörden kurtuldu.
İyi geldi işte. Gözlerimin ağırlığı gitti üzerinde. Onun başım ağrıyor, başım ağrıyor da az yine ağrıyor. Önceki kadar şiddet ağrımıyor. Gözlerimdeki tümör tamamen geçti.